Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Yeni aşk iddiası Arnavutköy'de görüntülendiler. Öykü Karayel'in kız kardeşi Ezgi Karayel önceki gün iş insanı Önder Öztarhan ile görüntülendi. İşte detaylar. Habere göre Öykü Karayel'in ikizi Ezgi Karayel ile iş insanı Önder Öztarhan'ın önceki gün Arnavutköy'de objektiflere yansıdı. Bir mekanda kahve içen ikili samimi sohbetleri dikkat çekti. Öztarhan'ın cep telefonunda Karayel'e bir şey gösterdiği görüldü. Uzun süre mekanda oturan çift muhabirlere ise aldırış etmedi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.